Chippin'le ilgili bir şey belirtmek istiyorum. Ben kendim çok zorlandığım için bu videoyu çekmek istedim. İnsanlara belki yardımcı olur diye. Chippin Koç grubuna ait bir uygulama. Bu uygulama, ben mesela Beko beyaz eşya aldığımda bana Chippin'in olup olmadığını sordular. Bu uygulama üzerinden indirim olacağını ve Chippin para kazanacağımı, bir birikim oluşacağını söylediler. Ben de indirim olunca kabul ettim. Satıcıya verdim telefonumu. İşte Chippin indirildi falan. Beyaz eşyayı alırken de bir indirim kazandım. Sonuçta dediler ki şu kadar Chippin paranız oldu. Bunu 35 gün sonra hesabınızda aktifleşecek. Bunu Carrefour'larda kullanabilirsiniz. Ben de ilk kez denedim. Carrefour'a gittim. Gitmeden önce danışma barkosuna sordum. Dedim ki Chippin'le ödeme yapacağım. Tabii ki dediler. Ürünleri aldım. Kasaya geldim. Kasaya tekrar belirttim. Chippin'le ödeme yapmak istiyorum. Tabii dediler. Hatta bir kampanya varmış işte şuraya yollayın falan dediler. Neyse onu da yaptım. Bundan sonra ödeme zamanı geldi. Kasiyere telefonumu gösterdim. Uygulamayı da açtım. Ben bilmiyorum dedi kasiyer. Bir numaranız olması lazım. Onu istiyor. Kod var, bir şey var dedi. Açtım çipinimi. Sabit bir müşteri numaramız var. 6 haneli, bende 6 rakamlı. O kodu söyledim. Bir şekilde olmadı, geri döndü, bir şey. Sonra bir ara telefonumda ödemeyi tamamla yazdı. Uygulama üzerinde. Ben de o anda oldu diye bastım ödemeyi uygulamaya. Kasa açıldı. Oldu mu dedim, oldu dedi. Aldım gittim. Sonra eve döndüğümde baktım ki Chippin paralarımı kullanmamışım ben. Kredi kartımı kullanmışım. Sonra bir deneme daha yapmak üzere az bir ürünü tekrar Carrefour'ya gittim. Bu arada evde biraz dersime çalıştım. Telefonumu açtım. Bir arama yaptım. Opet'te çok sık eleştiri, şikayet aldığını gördüm. Carrefoursa ile ilgili bulamadım ama Opet'lerde kullanamamaktan dolayı müşteri şikayetleri vardı. Nasıl kullanılabileceğini denedim. Uygulama üzerinde en altta bir yuvarlak butonda ödeme yap var. Ona bastığınız zaman bir barkod açılıyor. Onun altında da sizin müşteri numaranız var. Bununla hazır olarak kasaya gideyim dedim. Carrefour'dan bir küçük ürün aldım deneme amaçlı. Kasaya gittim. Chippin'le ödemek istiyorum dedim.
Kasiyer ben bilmiyorum dedi. Nasıl ödemek yani yapabiliyorsanız siz telefonunuzdan yapın dedi. Ben de uygulamayı açtım o anda ve ona gösterdim. O barkodu gördüğü zaman barkod okuyucusunu telefonuma tuttu ve barkodu okudu. Ondan sonra ürünleri geçirdi falan. Daha sonra ekranda işte bir zamanı bekleyen bir yuvarlak dönmeye başladı. Kasiyere de gösteriyorum bu arada. En sonunda bir 5-10 saniye döndükten sonra telefonuma ödemeyi tamamla yazdı gene altta mavi bir şeritte. Bastım. Almadı. İyi ki almadı. Telefona baktığımda yukarıda telefonuma kayıtlı banka kredi kartımdan ala işaretli olduğunu gördüm. Yani ilk denememdeki Carrefour'da da zaten o kredi kartımdan, ben kredi kartımı falan uzatmamıştım. Uygulamaya yüklü olan kredi kartımdan çekmişti ödemeyi. Bu sefer dikkatimi çekti. Orada Chippin birikimimle öde diye bir şey var, seçenek var yukarıda. Onun yanına kliklediğiniz zaman bir klik oluşuyor. Ondan sonra ödemeyi tamamlaya yazıyorsunuz. Tekrar ekran bir dönmeye başlıyor. 3-5 saniye sonra kasiyerin kasası açıldı. Tamam mı dedim ödeme? Tamam dedi. Sonra baktığımda Chippin puanlarımın azaldığını gördüm. Şuna uyarmak istiyorum. Chippin'le Carrefour'da, Opet'i bilmiyorum hiç denemedim ama Carrefour'larda ödeme yaparken öncelikle uygulamayı açın. Kasiyere bunu belirtin. Chippin'le ödeme yapacağınızı. Uygulama açık olsun. O barkod açık olsun. O barkodu okuturun. O barkod okunduktan sonra zaten üzerinde bir uyarı veriyor. İşlem tamamlanana kadar bu sayfayı kapatmayın diyor. Bekleyin. Bir süre sonra size ödemeyi tamamla seçeneği geldiğinde kredi kartınız işaretli. Ona dikkat edin. Chippin puanınızı tercih edin. Ondan sonra ödemeyi tamamlaya basın. Chippin'le ödemenizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ondan sonra da kontrol için Chippin puanınızın azalıp azalmadığına dikkat edin. Çok zor bir uygulama değil ama nedense kasiyerlere bu konuyla ilgili bir bilgi vermemişler. Bu üzücü tabii.